Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farmville'yi tanıtacağız. Farmville ben genişlettim yani böyle biraz geliştirdim yani. 15. level'ım. Şimdi yani size nasıl yani tabii satacağınızı biliyorsunuz ama fiyatlarını da göstereyim yani. Aslında fiyatları göstermeyeyim. Şimdi size yani böyle bir avantaj söyleyeceğim. Bunu yani çok dikkatli dinleyin yani. Bakın sakın yetişkin hayvanlardan sakın böyle çok fazla satmayın, hepsini satmayın. Çünkü yetişkin hayvanlar sonra ödüllü oluyor. Ödüller de bir işe yaramıyor. Mesela ödüllü. Mesela tavuğum ödüllü. Bak kaç tane tavuğum ödüllü oldu ve gereksiz. Bakın şunların hepsini çıkardığımızda şöyle çıkartalım. Ay pardon, yanlış oldu. Şöyle yapalım. Neyse tavukları çıkarmayalım. Bunları çıkartalım. Tavuklar çok. Bunları çıkartalım. Bakın çok kolay. Hemen yapıyorsunuz hemen yine peynir gelecek size. Bakın. Yine bakın. Şimdi buraya koyalım. Ödüllü keçi yapalım. Bakın oldu. Bakın. Şimdi yine şey istiyor. Yem istiyor. Hep böyle oluyor. Yani ödüllü şeyleri yani yetişkinlerde şimdi bunlar ödüllü olduğu için ödüllü şeyleri neydi? Yani onlardan gelen peynirleri, sütleri yani satabilirsiniz. Ama yetişkinlerde böyle görev için satın bence. Çünkü onlar çok lazım oluyor. Mesela yine deneyelim. Böyle. Böyle. Yine aynısı olacak. Yani ben bunu kendim buldum ama yani bilenler de vardır. Yani sadece söylemek istedim. Ama yani bence yetişkinlerin gelen şeyleri satmayın. Sütleri, peynirleri, kabukları. Bakın yine geldi peynir. Bir de bunlar böyle 5 saatte bir galiba geliyor, hatırlamıyorum ama bunlar da çok güzel. Mesela bir şey lazım olduğunda hemen şey yapıyor. Mesela bakalım ağaçta olacak mı? Hiç ağaçta denemedim. Yok, ağaçta olmuyor. Ama şunları koyalım. Şunları sulayalım. Onları yapıyor. Bakın. Şöyle yapalım. Şimdi bunu alalım. Bunları büyütüyor. Yani suyunuz yoksa bunu da sulatır yani. Sadece ben büyütmek için kullanıyorum. Büyütmek için daha avantajlı oluyor. Büyüttüm şimdi. Bir de gübre veriyor bir tane. Evet, gübre verdi. Şimdi bunları alalım böyle.
Bir de şu petekler var, bal. Yani şunlar. Şöyle göstereyim. Mesela şunları hep 10-10 yaparsanız, bir 10 yaparsanız bu gelir. Bir tane 10 yaparsanız bu gelir. Bir tane 10 yaparsanız bu gelir. Bir tane 10 ve hep böyle oluyor. Bunları doldurduğunuzda da bir tane bu geliyor. Yani benim şu an 3 haftam kaldı. Ben bunların hepsini dolduracağım. Acaba ne gelecek çok merak ediyorum. O yüzden çok ürün yani. Bu bal peteklerini almak için daha çok ürün yani hasat etmemiz lazım. Şimdi nehirde doluyor. Nehirde de geliyor bal petekleri. Şimdi bu nehirde de görevimiz şu. Mesela 16 gün kaldı bende diyor. Böyle burada şey yapıyoruz. Dikiyoruz. Çoban üzümü, papyrus, pirinç, beyaz zambak gibi ekiyoruz. Sonra onları hasat ediyoruz. Sonra hasat ettikten sonra da buraya basıyoruz. Mümkün olan max miktarı kuruta basıyoruz. Sonra onlar kurutuluyor. Sonra bunlar da doluyor. Şunlar doluyor. Böyle doluyor. 60 tane yapmam lazım. Şimdi ben bu üçünü doldurmuşum. Bu kalmış. Sonra bunu da doldurunca bu bana ödüllü gelecek. Bu farm parası, yani şu yeşil paradan farm parası. Ondan yani pahalı yani. Benim 0 farm param var. O yüzden farm paralarınızı hiç harcamayın. Ben yanlışlıkla harcamıştım. He, yani bunlar da ben, bunlar ne diye sorarsanız, bunlar nereden alırsınız biliyor musunuz? Şunlardan şuraya tıklıyorsunuz. Buradan buraya tıklıyorsunuz galiba yapılar. Evet. Burada ücretsiz. Bakın ücretsiz. Bakın bunlar şey ama bazıları ücretsiz. Yani bakın ücretsiz. Ücretsiz, ücretsiz. Ben daha bir sürü ücretsiz vardı. Ben hepsini aldım yani, kalmadı. Bakın ben bunları yaptım. Bunlar böyle. Bunları yapmamız lazım. Adlarını da koyuyoruz. Şöyle ben Pompiş ve Miniş koydum adlarını. Sonra bunlar da yoğurt. Bunlar ödüllü lazım bunlar için. Mesela bende bir tane var, bu galiba. Evet, hatırlamıyorum ama bir de bu var bende. Biberon, ama biberon lazım bende. Bir de süper yemler var. Size bir tane süper yemi tanıtacağım. Mesela neyde deneyelim süper yemi? Şunu da deneyelim. Yok. İnekte deneyelim. Ben hep inekte deniyorum. Çünkü inek çok güzel süt veriyor. Çok güzel şey veriyor. Peynir veriyor. Çok veriyor yani.
Evet bakın çok verdi. Ama bu süperden verdiğimiz için çok verdi. 6 tane peynir, 3 tane süt verdi. Normalde bir tane peynir, 2 tane süt falan veriyor. Yani değişiyor hep. Bunlar da böyle arkadaşlarımızdan istiyoruz. Yaşlı çotuk, saman destesi, bunları arkadaşlarımızdan istiyoruz. Bunu paylaştığım için bana gelmiş. Bunlar da böyle. Bunları da size göstereyim. Böyle dikeyim. Ama bazen bu olmuyor. Ben de bu hatayı anlamadım. Şöyle yapalım, bir de sulayalım. Şöyle bir tanesini bak böyle bunu içine nerede? Evet bakın ballar bizim peşimizde. Nereye? Bura. Bakın. Bakın. Petek yani böyle. Yani şimdi biz bunları toplayınca üstünden bir sürü petek çıkacak. Yani bunun da bir özelliği bu. Sonra kaç saat sonra alıyorduk? 18 saat sonra alıyorduk. Evet arkadaşlar, galiba bu kadar ben anlatmam lazımdı yani. Bu kadar anlatabildim. Anlatabildiysem ne mutlu bana. Şimdi görüşmek üzere. Bye bye.